Gülşah merhabalar. Ee, hem
Merhaba, merhaba Derya Hanım.
e, buyur Gülşah, hemen e, konuya girelim lütfen.
Ee, ben e, kırk iki yaşındayım. yüz kırk beş yüz elli kilo arasındayım ve bir yetmiş boyundayım. Ne yaptıysam ne ettiysem kilo veremedim.
Evet efendim.
Yani bütün rejim, e, rejimlere falan da her şeylerle uğraştık ama olmadı. Artık iyice psikolojim bozuldu. Dışarı çıkamıyorum.
Vallahi hanımefendiye bence siz cevap verin. Yani
Evet, evet.
Ben, ben ameliyat olmak istiyorum.
e, mesela
Evet.
Yani bunu kendime hazır hissediyorum ama işte e, uygun yer bulamıyorum.
Aynı şeyleri biz de yaşadık gerçekten
Tabii. E,
Yok şu anda zaten sizleri ağlayarak izliyorum.
yüzlerce kere yani.
Yani anlattıklarınızı ağlayarak izliyorum.
bak diyor biz de yaşadık diyor.
İnsanlar çok acımasız.
Gülşah, biz de aynı böyleydik diyor.
Evet.
Yani e,
Yani hiç ümidini kaybetmesin. Gerçekten bu ameliyatla o kadar rahat, şimdiye kadar niye olmadım diyecek.
Yo, ümidimi kaybetmiyorum.
siz de yüz elli kiloydunuz.
Keşke olsa. Yok o kadar <laughs> değil ama yani şey.
Pardon, sizin kiloyu söylemiyoruz, pardon.
<laughs> Ha şimdi boyum uzun, şey kiloyu söyleyince çok yüksek gibi kalıyor o yüzden.
<laughs>
Ee, yani hiç ümitsizliğe kapılmasın bence. Çünkü ben keşke daha önce olsaydım diyorum. Çünkü yirmi yirmi dört senedir bu şeyle uğraşıyorum böyle al ver al ver. Ve en fazla verebildiğim on sekiz yirmi kilo falan. Sonra o yirmi beş olarak geri dönüyor. Yani ben çok iyi anlıyorum.
Şimdi ben bir şey söyleyebilirim. Çok önemli bir şey bu.
Buyurun.
Yani şöyle çok kısa bir şey. Bir kere on beş yirmi yıl evvel zaten bu ameliyat olunamazdı. Çünkü ispatlanmış etkileri olan bir, bir kere çok şanslı şu anda bizi arayanlar.
Doğru, o da var.
En azından bunun bir çözümü var.
e, aslında onun için ben bu konuyu bugün
Yani.
Ben bir ay araştırdım.
e, böyle enine boyuna konuşalım e, dedim. Çünkü benim de çevremde e, her gün görüyoruz, ben de takip ediyorum, gazeteleri okuyorum. Bu konuda büyük bir e, sıkıntı var. Çok üzülüyorsunuz, e, psikoloji bozuluyor.
Evet, evet.
Tabii ki üzülüyoruz. Yani kilolar, hastalıklar, hastalıklar olunca daha çok üzülüyoruz.
Şimdi
Onu olmamak için şimdiden bir önlem almak lazım. O, onun için ben istedim özellikle bugün bu e, konuyu böyle güzel tartışalım, konuşalım. E,
bir kere hiç üzülmesinler. Yani bu bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmış, bütün birinci dünya ülkelerinde çok aktif bir şekilde yapılan, yani abidik gubidik bir işten bahsetmiyoruz.
Bir takım neticesi belli olmayan girişimlerden falan bahsetmiyoruz. Yüz binlerce hastaya yapılmış olan, e, uzun dönem e, takip sonuçları belli olan, tamamen bilimsel e, verilere dayalı bir e, cerrahi prosedürden bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve artık zamanı mesela yirmi yıl evvel olsaydı bu hanımefendiye hiçbir şey öneremeyecekken şimdi çok ciddi te- tedaviler var, cerrahi tedaviler var.
Bugün konuştuğumuz şey çığır bir şey aslında.
E, bu da önemli bir şey yani o yüzden çok üzülecek bir şey yok.
Evet, e, hocamız e, yani çok önemli bir tıp adamı.
Çaresi olan bir kondisyon.
E, gelip burada öyle e, bir şeyden bahsedecek birisi değil.
Estağfurullah.
E, benim de çok güvendiğim, uzun yıllardır tanıdığım, yakından takip ettiğim bir e, çok saygıdeğer bir profesör. E, hocam çok teşekkür ediyorum bugün geldiğiniz, bu bilgileri verdiğiniz için.
Sağ olun. Ben çok teşekkür ederim.